Şimdi bugün pazar. Ee, o yüzden yapacak hiçbir şey yok. Kahvaltı olarak Türkiye'den <laughs> getirdiğim burçakları yedim. Çünkü kahvaltılık hiçbir şey almadım. Biliyorsunuz ki sadece o mantıdan almıştım falan. Krem peyniri de şimdi açarsam bir hafta Varşova'ya gideceğim. Bozulacak. Uf, dağınıklığa bakın. Neyse. O yüzden açmayacağım onu. Akşama doğru o mantı gibi şey yapacağım. O da yoğurtla yeniyormuş galiba. Yoğurdum da yok. Boş ver, güzel sade sade yerim. Onu yedikten sonra bir yürüyüşe çıkarım. Çıkmaya da bilirim. <laughs> Ya çıkmam lazım çünkü yarın e, Varşova'ya gideceğim ve Varşova'ya gidecek trenin ya Sosnowiec'ten gidiyorum ama Sosnowiec'in neresi? Sosnowiec'in neresi olduğunu bilmiyorum. Ve o otobüsün buradan kaçta geçtiğine bakmam lazım. Akşam da valiz hazırlayacağım. Dört gün gideceğiz Varşova'ya. Bakalım nasıl olacak. Akşam evet yürümem lazım. Yemekten sonra çıkarım muhtemelen. Akşama kadar yatmayı düşünüyorum yani. Aslında biraz Lehçe öğrenmeye mi çabalasam? Ama şöyle bir şey oluyor Lehçe. Şimdi benim İngilizcem zaten çok iyi değil yani. Değil. Araya Almanca katmaya çalışmıştım Almanya'dayken. Bu sefer de şöyle oluyor. Cümlenin başı Almanca geliyor. Sonra işte ama cümlenin başı şöyle geliyor mesela. Ben aldım, ben gittim. Ben aldım ama mesela ama demem gerekiyor ya. Mesela ich kaufe but ich nicht liebe falan. <laughs> Ich nicht liebe derken de beğenmedim demeye çalışıyorum yani. Aslında ich liebe nicht oluyor. Neyse. Biraz bilgim var Almanca. Çok az ama yani <laughs> bu kadar işte. O yüzden lehçeyi hiç karıştırmamayı düşünüyorum. Anlaşıyoruz bir şekilde yani. Evet arkadaşlar, ilk telifimi yedim. İlk telifim değil aslında. Geçenki videoda da telif hakkı ihlali vardı. Çünkü videonun sonuna lehçe şarkılar koyup duruyorum. Bunlar da telif yani. Bir zahmet. <laughs> Ama yani telif <laughs> atsan olacak, atmasan olacak. Benim param mı var sanki hesapta? YouTube'dan ben para falan kazanmadığım için, kendi kendime eğlendiğim için burada e, lehçe şarkılar koymaya devam edeceğim. Saçımı tarıyorum şimdi. Şarjım dolsun biraz. Pierogi yapacağız. İlk defa mutfakta yemek yapacağım. E, pierogi'yi ben pierogi'yi kendi tarzımla yapacağım. Hazır olun. Çünkü daha önce hiç böyle bir şey görmediniz. Hiç pierogi nasıl yapılır videosu falan da izlemedim. Ama hazır olun. Gerçekten öyle bir pierogi yapacağım ki kafayı yiyeceksiniz. Sonra burada çöp konteyneri nerede bilmiyorum. O yüzden bildiğiniz odam çöp eve döndü. Sorun değil, buluruz illa. Bir akşam yürüyüşü yapalım.
Sonra gelip valizi hazırlayalım ve duş alıp kapanış. Bu videoya kapanış yapacağım. Yeter artık. Bu videonun kapanışı olacak, tamam mı? Ya videolara hiç kapanış yapamıyorum çünkü gün aniden bitiyor. Yani nasıl diyeyim? Mesela dün yapacaktım. Dün dedim ki kapanış videosu çek. Ama planımda yemek yapmak vardı. Sonra bir uyumuşum. sekizde mi dokuzda mı? sekizde galiba. Bildiğiniz ölmüşüm yani. Sabah sekize kadar <laughs> aralıksız uyumuşum. Aralıksız değil de yani bir on ikide uyandım. on dakika falan. Sonra geri uyudum. Ama nasıl yorulmuşum. Çünkü ben iki günde çok uyuyamadım. Dün de sekizde kalkmıştım. Ondan önceki gün zaten yatağa adapte olamadım. Şu an gıcırdasın isterse, ya kırılmasın tabii ama hiç umurumda değil. Sabah da yağmur yağıyordu burada. Sabah sekizde yağmur yağmıştı yani. Hava güzel ya, tam istediğim gibi böyle soğuk sıcak arası. Sıcak değil de üşüyorum arada, sonra terliyorum ne bileyim. Şimdi kızartıyorum. Burada haşlayacağım, sonra kızartacağım. Burada. Önce haşlayacağım, sonra kızartacağım. Bakın ben bu taktiği çok yıllar önce ablamdayken yapmıştım. Ama hep işe yarar. Şimdi suyu döküyorum tavaya. Bunu açalım altına. Hı. Bu nasıl çalışıyor? Bu nasıl çalışıyor? Az önce ocağı açamadım ve sağ olsun dostlarım yardım etti yani buradakiler değil. Görüntülü aradım. <laughs> Teşekkürler. Şimdi hmm, bunu da yapacağım. Isınıyor, fokurduyor. Atacağım içine ya. Dur bakayım. Ya çok tavanın altını yakıyor olamam değil mi? Kısacağım biraz. Yanık kokusu geliyor. Korktum. beş dakika haşla diyor. Evet. Atıyoruz tane tane. Aynen kanka, diyetteyim. Yanık kokuyor. Evet, pişiyor. Efsaneyim. Şimdi süzeceğim. Yani süzeceğim derken tabağa alacağım. Sonra tavadaki suyu döküp bence güzel oldu. beş dakika diyordu ama ben bir saat ısıttım. Evet, çok yumuşak oldu. Evet, şimdi bunu buraya koyduk. Dökeyim ben bunu. Şimdi tavayı döktüm. Altını açacağım. İçindeki su şey olsun. Kurusun. Sakin olalım lütfen. Şimdi bir şey diyeceğim. Yağ ile su şey olmaz inşallah. <laughs> Sıkıntı çıkmaz inşallah. Çok az dökeceğim şöyle. Çok azıcık döktüm.
Şef miyim neyim yani? Anlamadım ki. Ben elektrikli ocak <laughs> falan kullanamam. Çok profesyonelim ha bu arada. Şöyle yapınca ısınıp ısınmadığını anlıyorum. Yani böyle boş hareket yaptığımı sanmayın. Bence ısındı. Bakalım hemen. Bir tane atalım. Evet. Isındı. Bir dakika. Sakin olun. Allah, sakin olun. Sakin olun. Lütfen. Aa, eyvah. Sakin. Tamam tamam yapacağız. Oldu bu iş. Buralar bana ait değil, vallahi hiç elleyemem. Çatal da bu arada hamur var yani. Pis sanmayın. Pis de olabilirdi ama bugün değil. Bu videoda, bu videoda hiçbir şey yok diye üzülüyordum. Pierogi nasıl yapılmaz videosuna döndü. Bakın. Kağıdın üstünde ne yazıyorsa ben üç katını yaptım. üç dakika kaynat diyordu, on dakika kaynattım. üç dakika e, tavada pişir diyordu. O da on dakika olacak herhalde. Ne yapayım? Kıza, kızarık istiyorum ben böyle. Evet, biraz yağ istiyormuş bence. Bakın istediğim kıvama geldi bence. Şimdi pierogimi yaptım. Umarım güzel olmuştur. Şimdi Modern Family izleyeceğim. Modern Family izleyeceğim. Yoğurdum yok. Tamam, bu sefer yoğurtsuz olsun. Ne yapayım? <laughs> Hep yoğurtlu mu yiyeceğiz? Tadarken de göstereyim. İlk defa pierogi yiyorum. Ispanaklı mantı. Ama tadı güzel. Yani içinde sarımsak falan var galiba. Bilmiyorum ama tadını beğendim. Yoğurtlu olsa gerçekten çok güzel olurmuş. Yemeğimi yedim şimdi. Ee, bulaşık yıkayacağım. Evet, dışarı çıktım şimdi. Ee, ilk olarak şu otobüsün saatlerine bakacağım. En önemli işim o. Hmm. Okey. Bu ne? Burası ne ya? Durak karşıda. Şöyle geçelim. Burada ne yazıyor bu arada? Hiç de bilmiyorum. Şimdi otobüsün saatlerini çektim. Herkes tişörtle diye ben de tişörtle çıkayım dedim. Donuyorum şu an.
Böyle bomboş yürüyorum. Yurdum şu tarafta. Buradan gidiyorum. Ya ben de bisiklet istiyorum ya. Herkes bisiklet sürüyor. Nereden kiralayabilirim acaba? Ya da öyle bir şey var mı? Olmadı alırım. Şu an deli manyak uykum geldi. O yüzden acil valizimi hazırlamam lazım. Yoksa uyuyacağım. Bugünkü videoya kapanış koymam lazım yani. Hiçbir şey demeden direkt bitiyor. Böyle saçma video mu olur? Bu videoya kapanışı koyacağım ama. <laughs> Selam arkadaşlar. Bu videoya bir kapanış koymamışım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ama diğer videolara kapanış koyacağım. <laughs> Görüşmek üzere.
Didn't even ask me what I wanted. You made dumb assumptions, clearly not your fault.